Merhaba değerli izleyiciler, AlpHa Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda kısa bir konudan bahsedeceğim. Yandex'e yapay zeka ile arama özelliği geldi. Bunu belki bazı reklamlarda görmüşsünüzdür. Reklam panolarında son zamanlarda Yandex'in reklamı yapılmakta. Bu aralarda gördüğünüz üzere artık Yandex'e yapay zeka geldi. Bunu neye benzetebilirsiniz? Bir, bir buçuk yıl önce Bing'e hatırlayacaksınız. Yapay zeka özelliği gelmişti. Arama yaptığınızda sağ tarafta bir de yapay zeka sorgusu çıkartıyordu ve onun üzerinden konuşmaya devam edebiliyordunuz. Ona benzer bir şey diyebiliriz bunun için. Mesela Ferdi Tayfur şu zamanlar vefatıyla kendisi çok başarılı bir sanatçıydı gerçekten. Allah rahmet eylesin gani gani. Çok sevdiğimiz bir sanatçıydı. Maalesef kendisini kaybettik. Onunla alakalı mesela neden öldüğünü öğren-, merak ediyoruz. Neden dolayı ve ne zaman öldü diye bir soru soruyoruz. Aramanın yanında yazeka adı altında bir kısım var. Bu Yandex'in yapay zekaya verdiği kendi özgün ismi yazeka. Buraya bastığımızda üst tarafta küçük bir kısımda hemen kısa bir şekilde cevap veriyor. iki Ocak iki bin yirmi beş tarihinde karaciğer ve böbrek yetmezliği nedeniyle yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetti. Buradan cevabı beğenebilir veya beğenmeyebilir. Bunu yaparsanız yapay zeka gelişim sağlayacaktır. Yapmanızı tavsiye ederim ben. Mesela bu cevabı beğendiğimiz için beğendiğime basalım. İlla bir şey yazmanıza gerek yok. Diğer deyip gönder diyebilirsiniz. Sonrasında burada beş tane siteden bilgiyi aldığını gösteriyor ve burada nereden bağlama aldığını da gösteriyor. İsterseniz buradaki sitelerden birine gidip daha detayına girebilirsiniz. Burada başka bir şey yok zaten. Ve soruyu netleştirin adı altında burada bildiğiniz bir yapay zeka, herhangi bir yapay zeka sitesinde olduğu gibi konuşarak devam edebiliyorsunuz. Mesela kaç albüm var diyelim. Şimdi bakın Ferdi Tayfur yazmamıza gerek yok zaten. Orada Ferdi Tayfur'dan bahsettiğimizi bildiği için direkt kaç albüm var diye yazdığımızda direkt ben cevabı çıkarttı. otuz beş tane albüm olduğunu bize yazdı. İşte bu yapay zeka ile artık cevap verebilme özelliği geldiğinden ötürü aynı yapay zekaya sorar gibi daha detaylı, daha böyle içi dolu sorular da sorabilirsiniz. Yani birazcık da prompt mühendisliğini Yandex'te de artık işleyebilirsiniz anlamına geliyor. Mesela bir matematik sorusu soralım kendisine. Şimdi bunu sorduğumuzda, bunu yapay zekaya sorduğumuzda bu sefer anladı. Bizim yapay zekaya basmamıza gerek kalmadı. Şimdi iki tane mesela biz iki bilinmeyen yapay zeka dediğimiz için iki tane denklem yazdı ve çözüm adımlarıyla buradan başladı. Nerelerden referans aldığını yine gösteriyor. Yani soruyu hazırlarken bu sitelerden yine referans almış. Doğru mu diye bir kontrol edelim. Burada bir hata yapmış bu arada. iki çarpı ikiye dört y artı üçü yedi y yapması lazımdı. Karşıya geçirecekti. yedi y eşittir on, y eşittir on bölü yedi olması lazımdı. Burada on üç bölü dokuz buldu. Daha saçma sapan bir sonuç buldu.
Bulduğu cevap doğru değil yani. Ama bu şekilde sorular sorabiliyorsunuz. Tabii bunu normal bir yapay zeka modeli olarak düşünmemeniz lazım. Daha çok bu internet aramalarını sizin için hızlandıracak bir yardımcı yapay zeka. Kendi başına sizler için DeepSeek'in yaptığını, ChatGPT'nin yaptığını, Claude'un yaptığını, Gemini'nin yaptığını yapacak bir yapay zeka kesinlikle değil. O öyle bir kapasitesi yok zaten. Bu tamamen internet aramaları için aklınızda bulunsun. Artık Google'ın ve Bing'in ya da bir yapay zekalı alternatif daha eklendi. Gerçi Bing yapay zeka olmaktan çıktı artık. Copilot ayrıldı Bing'den. Bing'de ben uzun süredir bir yapay zeka sorgusu otomatik olarak çıktığını görmüyorum. O tamamen artık Copilot ayrıldığı için bir tek yap- Yandex kaldı. Bu işi düzgün yapar. Hatta bir şey var. DuckDuckGo var ama DuckDuckGo birazcık ekstra gibi davranıyor. Brave var. Brave de Türkçe cevap vermiyordu en son. Hala aynı mıdır bilmiyorum. Yani Türkçe cevap vermiyorsa onu şimdilik saymayacağım. Sadece İngilizce cevap veriyordu çünkü. Yandex'i deneyin bence yani. Kesinlikle zaten sponsorlu bir içerik falan değil. Sadece bilginiz olsun diye bu videoyu çekiyorum. Bir deneyin. Eğer ki hoşunuza giderse kullanırsınız. Gitmezse de başka yapay zeka siteleri gelesiye kadar, yapay zekalı arama motorları gelesiye kadar onları kullanmaya devam edersiniz. Ki bence şu an ChatGPT'nin Search ve Perplexity Yandex'ten daha tutarlı cevaplar veriyor ama bir alternatif midir? Alternatiftir. Yandex'i belki Google yerine tercih etmek için bir sebep olabilir mi bilmiyorum. Burada tamamen kararsızım ben. Size gösteriyorum. Gerisi tamamen size ait. Bu videoluk bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.